Bayramın mübarek Azerbaycan ordusu Atasının yüzünü görmeden Ama bir ömür boyu atasıyla Pahredeceği şehit eyvallahlar Bayramımız mübarek El emeği göz nuru Evladını şəhid vermiş Ama yine de vatan sağ olsun Diyen şəhid anaları Bayramımız mübarek Sen keşik çeken Esker bayramımız Başlameni bu bayram tebrik edene bilmedim. Sizin gözlerinma okudu beni. Sen hediyeni verebildim. Bazım gelen için benim garder. Getireydin oğul. Dünyanı verseler istemerem ben. Bir şehme tebrikler deydin oğul. Ağlama ey anam ağlama bacım. Göz yaşı yaraşmır